Yedide işe gittik. Tarlaya başladık falan. Birinci eli bitirdik. Sonra ikincisine başladık. Torunu dedi biraz kayın, biz de kaydık. Kaydıktan sonra dede geldi, dedi it sürüsü, köpek sürüsü, koyun sürüsü gibi kelimeler söyledi. Biz tabii ki bunu kabul etmedik. O ağza söylenmeyecek bazı kelimeler söyledi kızlarla ilgili. Biz dedi kabul etmiyoruz böyle kelimeleri falan, çıktık. Sonra benim kuzenime saldırmak istedi. Biz eve gittik. Bir tane oğlu geldi. O biraz şey yaptı. Sonra diğerleri geldi. Zaten kavga büyüdü orada. Geldi bizim bir tane gencimize falan saldırdı. Benim babama saldırdı. Ağza söylenmeyecek sözler söyledi falan. Evet, benim bana yumruk attı. Yine kalktım, yine gittim. İkinci sefer attı. En son kuzenim geldi, beni içeriye götürdü. Kadir Cebecioğlu var. Gitti diğerini dövmeye, Baran Demir'i dövmeye başladı. Kafasına falan yumruk, yüzüne yumruk falan atmaya çalıştı. En son biz gittiğimizde dedi eşyalarınızı koyun, bir saat içerisinde gitmeseniz falan sizi yakacağız gibi kelimeler kullandı. O bize eşyalarımızı koyduktan sonra tam gidecekken yukarıdan onlardan biri, o bizi dövmeye çalışan biri Kadir Cebecioğlu elbisesini falan daha fazla yırtmaya başlıyor. Buraya kadar eskiden buradaydı, buraya kadar getiriyor, hepsini yırttı. Yüzünü falan parçalamaya başladı. Biz de şaşırdık. Jandarma falan gelecek diye öyle bir şey yaptı. Bir jandarma gelecek sandık, biraz bekledik ama değil, siz beklerseniz burada sizi gebertiriz. Burası sizin Mardin falan değil, burası bizimdir, burası Mardin'e benzemez gibi kelimeler kullandı. Burası bizim memleketimiz, jandarma bizim yanımıza, asker bizi, kimse sizi burada tutmaz, bize korktu falan, gittik hemen. Jandarma bize de neden beklemedik, biz dedik bizi öldürecekler falan, korktuk. Dedi tamam dedi, orada sonra konuşuruz gibi kelimeler söyledi, biz de gittik zaten. Adaletin yerinin sağlanmasını istiyoruz ve o bize vuranların ceza almasını istiyoruz.
Got vir ne Mêrdînin, vir Sakaryayê hûn divê qey vir memleketê me falan filan. O xunçe kir laya apê min, laya apê min xistin. O sê qîzê apê min ket arê ji bona birê xwe ji nav derxi. O li qîza apê min jî xistin zaten şîmaxta çavê wê lê xistin. Daxwaziya min em heqê me bira savunmîş bikin heta dawinê me li dû heqê xwe bin û gele wana jî bên girtin. Ew ev dixwazim.
Em çûn serê sibê em çûn nav erd em werê te dî em güle oynaya em diçûn nav erd kêfa me li cî bû. û werê û me lê nerî birden bîre te dî layê tornê patron. Go hinkî yana qaymış ve em yana qaymış bûn. O car hema lê nerî patron go it sürüleri, go hayvan sürüleri. Me go xalo me go layê tornê te werê gotî me gotiye her ber wî ya her me go sabo çi tu werê dike. O me dev jê berda em çûn te dî ji heyakî jor hema lê nerî kalo birden bîre hat xunçe kir xwe dirêjî me dikirin. Xwe dirêjî va pîrekanê me dikirin. Tew digo du pîreka li hevdu xitiye. Digo bi olay digo ji vê îbaret e. Me jî got me got kêr olay ji vê îbaret e. Allah'tan vanê te dî medya aracılığıyla çî bû derket ortê Allah'tan çî bû. Me telefonê jî dikirin kesik nedihatin. Hezar carî qîza pêm telefonê kirê gotî werin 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 kesik nedihatin.
Wana xwe dirêjî me kir çî kir layî Wanê. Me got me jandarma tu vê çi ji jandarma pişî min got dîsa jî ez ê serbest bibim. Xwe dirêjî nakete dîtî wî wiyê cilşîn wiyê pordirêj xwe dirêjî geç yaştakî bir qıza fazla saliye. Dirêjî wê dike çar du hendika lê dixê keç keçik gece ay derê dikeve erdê rade bi ser xwe ji bo te dî dîsa li bavê nexwin alî bavê xwe bike. Dîsa ser çavê keçikê ve dike îca derê li kurkê metka min dixwe kurkê metka me a pence a davî virawî a ji virawî heya virawî tînin. Çama vî guşî xûnê dihêlin. Pîrekek werê gir tê radiştevrî me ji goqenê be alî me. Hat li derî xit ku gere viya derkeve. Ez serê viya dên ser text û baltê jê kim. Gom pênc deqe içinde dernekeve gozê we benzînê dora malê werke gozê tev û alava we bişewitînim. Go kesek ne cenazê we dibî ne tişkî we dibê. Me can havî le wî kurkê me dika xwe ê go me bikujin me wan avêt makînê û me eniza me cil milê xwe çawa avêt û em reviyan em hatin memleket.